1915'in başları, dünyanın en güçlü donanması Çanakkale'deydi, kesin bir darbe indirmeye hazırdı. Osmanlı savunması içinse durum umutsuzdu. Başkentin kaderi pamuk ipliğine bağlıydı. Ama işte o anda küçük bir mayın gemisine dayanan son bir çaresiz plan devreye sokuldu. Nusret. Düşman projektörleri denizi tararken sis ve yağmur onlara kalkan oldu. Mürettebat nefesini tutmuştu. Görevleri ne miydi? Sadece 26 adet mayın. Her biri Dünya Savaşı'nın gidişatını değiştirebilirdi. Osmanlı istihbaratı, müttefik filosunun hareketlerinde kritik bir düzen fark etmişti. İşte zayıf nokta burasıydı. Plan, düşmanı en güvende hissettiği yerde avlamaktı. O yüzden mayınları tahmin edilebilir bir hatta değil, kıyıya paralel olarak tam o manevra alanına döşediler. 10 gün boyunca o tuzak suyun altında sessizce yattı. Müttefikler hiçbir şey bulamadı. 18 Mart'ta devasa müttefik filosu zafere kesin gözüyle bakarak Boğaz'a girdi. Fransız zırhlısı Bouvet, Erenköy koyunda dönerken korkunç bir patlamayla sarsıldı. Savaş gemisi 639 kişilik mürettebatıyla 3 dakikadan kısa bir sürede battı. Kaos daha yeni başlıyordu. Yenilmez armada darmadağın olmuştu. Görünmez bir düşman yüzünden utanç verici bir şekilde geri çekildiler. Müttefik komutanlığı şoktaydı. Özenle hazırlanan saldırıları tam bir felakete dönüşmüştü. Yıllar sonra harekatın mimarı Winston Churchill bile Nusret'in 26 mayınının muazzam etkisini itiraf edecekti. Savaştan sonra efsanevi geminin uzun bir hayatı oldu. Hatta bir süre battıktan sonra kurtarıldı. Bugün restore edilen Nusret, Tarsus'ta tarihi değiştiren bir görevin anıtı olarak duruyor. Nusret'in hikayesi, cesaret ve stratejik düşüncenin en büyük zorlukların bile üstesinden gelebileceğini kanıtlıyor.